Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan öte. Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir House Flipper videosuyla karşınızdayım. Yeni bir D L C çıkmış, Luxury Flipper diye. Onu sizlerle beraber deneyeceğiz. Oyuna devam et diyorum. Herhalde direkt çıkar D L C'ler. Bakalım nasılmış, yeni D L C'de ne yenilikler gelmiş, ona bakalım beraber. Aha. Yaratıcı seçimler, iç mekan, havuzlar. Döşeme yenileme ne? Ha. Döşeme yenileme falan diyor. Bir ilk baş bir çalışalım arkadaşlar. Biraz isterseniz. İş haritası diyor. Bakalım neymiş bu. Ha, bu neymiş ki böyle? Ha. Tamam. Jimmy babasının yokluğunda istifa edip ailenin yatağında büyük bir parti verdi. Ha. Yatta temizlik yapacağız yani. Vay anasını. Milletin ne dertleri var ya. Ulan bu videoyu çekeceğiz, millet diyecek. Bizim yiyecek ekmeğimiz zeytin yok evde diyecek. Ne yapacağız bilmiyorum vallahi. Bu video biraz tepki çekebilir falan diye. <laughs> Hadi ya, bu niye bu kadar yavaş yükleniyor?
My yacht.
Oha, hikaye hikaye var.
Technically my father's, but let's be honest, it's almost
Tekne babanın tamamen ancak dürüst olalım, şu anda ben kullanıyorum.
Last night I invited some.
Dün gece bir kadar arkadaşımı davet ettim. Parti tek kelimeyle efsaneydi.
The party was epic. I'm quite popular, you see.
Oldukça popülermiş.
We had a blast.
Hadi lan oradan. Tipe bak.
At least the parts I remember. <laughs>
Öf, boş yapma ya. Ha. Tamam. Nasıl bütçeyi aşmaya? Oğlum o zaman niye çağırdın? Yemişler her şeyi ya. Geri zekalılar. Aptal herifler. Her yeri pisletmişsiniz. Zengin olunca işte illa şey olmuyor. İnsan olamıyorsun yani. Oha. Ne yaptınız lan burada? Şerefsizler. Bunlar niye? Ha, burada kir varmış.
Başka nerede var? Burada sayılıyor mu oradan? Yok. Ha, burada da kir çöp falan var. Burada daha basittir çünkü daha az şey var. Her şeyi kırmışsınız be. Şerefsiz adiler. Bura ne? Buradaki çöpler nerede ya? Sen de git. Milletin işini görüyoruz. Ee, çöp dök. Ulan döktük işte. Daha nerede çöp var? Burası sadece oraya mı giriyor? Şurayı da çöp dökelim. Heh. Lan. yetmiş iki oldu da. Ne kadar pisletmişler ya. Nerede var ki başka? Var lan. Bu da bozmuşlar. Kir temizlendi. Çöp mü kaldı? Hmm. Başka? Ha şurada. Bu çöp değil mi? Hmm. Nere var ki başka? Hı. Daha yukarısı falan var. Çöp oldu. Ya. Burada tamam. Burada ne? O kaç tane yatak odası var bunun? Yatağa bak, ev gibi ya.
Millet ne hayatlar yaşıyor? Bu ne ya? Biz de burada anca oyun oynuyoruz. Allah'ım ya, bu ne ya? Nerede var ki başka? Nerede bu çöp? Yatağın altında falan mı acaba diyeceğim. Eşyayı sat. Kırık ayna. Kırık ayna nerede? Ha. Kırık ayna. Allah Allah. Hangisi kırık ayna ya? Hiçbiri kırık değil ki. Ha. Ha yaptık. Tamam, burası da tamam arkadaşlar. Burası da tamam. Hmm, çöp nerede var acaba burada başka? Ha, şurada gösteriyor. Evet. O bardak gibi görünüyor o yüzden. O zaten siyahla gösteriyormuş da. Bura ne? Oha! Spor salonu var yatta. Böyle bir şey olamaz ya. Yuh! Ne yaptınız burada? Onun üstü var. Bir dakika arkadaşlar. Bu başka neresi varmış? Yat kokpiti. Birinci kat. Zemin kat, bodrum. Ha, birinci kat dedi yukarısı. Ha, o zaman orada da bir yer var. Bir dakika. Burası şeyse. Bunun bir yukarısı daha mı var? Bura mı? Nasıl yani bunu? Ha, böyle böyle mi oluyor? İyiymiş. Yani yeni görevleri böyle giriyorsun D L C'de.
Tam seçtim. Yeni bir sayfa. Bunu da yapalım arkadaşlar. Nasıl bir şeymiş? Ya bu şeyleri yapıyorsunuz işte. Yeni görevler koymuşlar. Hikaye bazı güzel olmuş ama ya. Beğendim ben. Yeni D L C'ymiş. Videonun sonunda da bir ev bakarız arkadaşlar. Yeni evler nasılmış? O evlere bakarız bir de. Bence güzelmiş oyun ya. Yani güzel bir D L C yapmış oyun. Luxury D L C.
I've heard you're just starting in Moonrise Bay.
Monster Bay'de yeni bir çalışmaya başladım ancak bunda bir sorun yok.
That shouldn't be a problem. So are we.
Biz de yeniyiz.
As one expected, with a new chapter in life comes a new apartment, which is in the prime furniture out there.
Tamam. Tek beklenen ayarladığımız yeni bir evde yeni bir sayfa açmak. Tamam. Bir döşeme yenilemesine çok büyük ihtiyaç var. Tamam.
We'd like to have a simple, cozy loft here.
Yaparız abi.
That's why we didn't even bigger.
Hallederiz abi. Sen rahat ol ya. Usta geldi usta.
Quality over quantity, they
Tabii tabii. Az olsun öz olsun kardeşim. Oo, bayağı işimiz var burada. Pencereleri değiştir. Oha. Abi bir temizlik imandan gelir kardeşim. Bir bunları bir alalım abi. Bunları bir alalım abi. Bu ne abi? Bu ne abi? Bu ne abi? Bu ne abi? Çöp yüzde on beş. Abo. Çok kötü halde burası ya. Alev şeyi de yok ha. O alamıyorsun herhalde. Alev şeyi var ya arkadaşlar. Normalde çöpleri hemen onları yapabiliyorum da. Bu D L C'de yok galiba. Ne yapmışlar burada ya? Bura ofismiş bence. Bu ne lan? Renk renk. Resim mi yapmışlar? Ne yapmışlar? İyi, hepsini hemen atıyor Allah'tan ha. Buraları bir temizleyelim abi. Abime mis gibi yapacağım buraları abime. Bir de bütçe vermişler bir de. Bir de bütçeyle uğraşacağız. Neyse hallederiz. Şöyle temizleyelim abime. Buralar pak gibi olsun. Pak pak olsun. Mis gibi olsun abi. Oh. Yarasın abime. Güzel gidiyoruz bence.
Evet arkadaşlar, oyun fiyatları çok pahalandı. <laughs> Falan. Artık pahalanmayan bir şey var mı ülkede? Yani oyun fiyatlarını geç. Artık şey yemeği yemeğimizi zor buluyoruz. Yani artık oyun fiyatlarını düşünecek bir vaktimiz yok. Oyun alacak bir kafa da yok şu an kimsede. Zaten çok oyun satan bir ülke değildi. İyice artık tamamen şey dibe vurdu yani sektör. Gerçi oyun yapımları falan bayağı arttı Türkiye'de de. Eskiye göre bayağı iyi o durumda da. Ama satış anlamında pek değişiklik yok gibi. Bu D L C yirmi beş T L arkadaşlar. Bence çok pahalı değil. Oyun sizde varsa alabilirsiniz. Yani o kadar da şey değil. Bence iyiymiş. Bir sürü şey koymuşlar yeni ya oyuna. Yani oyun fiyatlarına göre gene iyi yani yirmi beş T L bence. Şu ne? Heh. Şurada küçük bir tane var. Heh. Başka çöp nerede kaldı kardeşim? Şurada var. Ha, bunlar çöp mü? Ha, şunlar çöp. Şunlar çöp. Ne kaldı? Temizlik. Merdiveni değiştir. Hmm. En azından o şey şu bu, bu taraftaki boyayı yapalım ya. Şimdi mesela Türkiye'de bu böyle bir evi birine temizletsen falan ne kadar para ister? Bunlar be- çok ucuza yapıyordur bence bunu.
We're not that good at interior design, so we've left some choices up to you.
Ha.
But to show you what style we like, we prepared a mood board you should be inspired by.
Tamam kardeşim. Ne tarz bir yaşam istediğimi göstermek için yalnızca bir fikir panosu hazırladık.
Look around to find out what you need to work on at any given point.
Ha. Tamam kardeşim. Yani diyor ki sol köşe dolabı. Sol köşe dolabı diyor. Sol köşe dolabı dediği şuradır herhalde. Şura değil mi?
Bütün renklerden yaptım arkadaşlar. Yapmaya devam ediyorum. Kaç dakika olmuş? Duvarları döşüyorum arkadaşlar şu an. Burayı da bitirdim. Bayağı bir şey istedi adamlar ya. Bu ne? Kölesi yaptı adam beni ya resmen. Buraya da şuradan yapalım. Değil mi? Böyle tamamen bitirelim ya. Ondan bu kadar uğraştık. La. Heh. Hmm. Diğer koridoru döşe. Döşeyelim. Duşakabin tesisatı. Ha, banyoya çeviriyoruz burayı yani. Arkadaşlar abone olun da yeni bilgisayar alayım ya. Yeni bilgisayar alayım arkadaşlar. Ya. Bak takılıyor. O kadar video çekiyoruz yani. Ulan gardırop aldırıp duruyor adam ya. Ne yapacağım bu kadar gardırobu? He, burası giyinme odası. Vallahi abi şuradan da giyinirsin. Ee, ne kaldı ki başka? Ne istiyorsun abi ya? Yatak odası. Oda yirmi altı. Bura ne lan? Hangi oda o? He, aşağıda bir oda vardı. Orayı diyor abi. Şura. Burada temizlen bari ya. Bak arkadaşlar abone olun ya.
Tüm görevler tamamlandı. Hadi bakalım. Güzeldi arkadaşlar. Bu bölümde Luxury'le temizliğe başladık. Diğer bölümde de Luxury D L C'de şey yaparız. Ev falan yaparız. Vallahi videoyu bitiriyorum artık. Bayağı uzun sürdü bu ev işi zaten. Bir son bir şeylere de bakalım. Ne var başka? Hani ev olarak ne var ki? Ha, yatı falan mı alabiliyoruz? Hmm, yat gelmiş. Başka da farklı bir ev yok. Ha, yaptıkça mı açılıyor? Ha, bir de şu var. Tablo gibi loft daire. Ha. Bu da yeni yaptığımız yer herhalde. Orası açıldı aynen. Ha, görev yaptıkça açılıyor yani. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. House Flipper'ın yeni D L C'sine baktık. Yeni görevler açılmış. Döşeme möşeme değişik şeyler açılmış. Yani tarz hmm, falan da uygun şeyler istiyor artık müşteri. Ona göre puan kasıyorsunuz. Puan, işte yani para kasıyorsunuz pardon. İşte bence güzel. yirmi beş T L şu an D L C'nin fiyatı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen abone olup kanalımıza destek olun. Kanalı büyütmem için bu gerekiyor bildiğiniz gibi. Şu an abone sayım tatmin edici seviyede değil. Seyir, izleme seviyem de öyle. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.